Melek Hanım zaten baştan beri diyordu ben yabancı gelin istemiyorum. Zaten bu Bulgaristanlı da olsa, Gürcistanlı da olsa, efendim Azeri bile olsa, Azeri bak Türk yani normalde Azerbaycanlı olsa, hayır istemiyorum. Kesinlikle yabancı gelin istemiyorum. Örfümüz, adetimiz bir olsun arkadaş diyor. O zaman sen bu çocuğa niye köyden bir kız bulmadın?
Ya tabii ama şimdi Anastasia önceden biliyorsun ilk geldiği zamanlarda kuzu gibiydi ya.
He?
Sapsakin böyle kızdı ama sonradan ne oldu? Melek Hanım buna yüklendikçe
Yüklendikçe gözü açıldı.
Kappa.
gözü açıldı mı ne oluyor? Sen ne diyorsun?
Anastasia.
Abi 2 saattir yatıyorsun ya. <laughs> Bir kalk ya. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Anastasia herhalde patron çalışan ilişkisi kurdu. Ayın gecenin 12'sinde patron yanında ne işi var bunun?
Nasıl yani? Gecenin 12'sinde bir dakika patronun yanında.
Ha bir de o muhabbet var değil mi?
Tabii.
Doğru.
Ama Caner ne dedi bu konu hakkında, benim haberim yok, bak bunu açıklayın bana hemen.
Ya da Caner Sıla'yla görüntülendi.
Hı hı.
Anastasia da bunu öğrenir öğrenmez gitti.